Arkadaşlar, bugün sizinle hoş geldiniz. Bugün sizinle Granny Remake oynayacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar, ben bunu Galaxy Store'dan indirdim. Bu gerçek Granny Remake değil. Bu sahte Granny Remake. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Daha fazla uzatmayalım. Başlayalım arkadaşlar. Bu arada oyunun ana menüsü böyle arkadaşlar. Mesela burada kaldığımız yerden devam edebiliriz ama ben New Game yapacağım. Options var. Bu ayarlardan sadece sesini azaltıp uzatabilirsiniz. Sensitivity'sini ayarlayabilirsiniz. Öyle bir şeyler var. Ondan sonra Exit var. Bu uygulamadan çıkıyor. Bence New Game'den başlayak. Bakalım nasılmış o. 5 lives left. Oha, bu oyun, onun grafikleri bayağı güzelmiş lan. Aa, yine ana eğilme var. Bu arada bu kamera niye böyle joystick gibi? Bu arada yatağa saklanma var. Direkt. Aa, kapı kilitli. Nasıl açacağız? Nasıl açacağız? Aa, bu arada dolaplarda saklanma da var. Bu arada bunun sensitivity'si niye böyle kısa? Arkadaşlar, ilk başta böyle konuşamadım da. Biri mi geldi lan? Ya ben de hep buraya birisi gelmiş gibi sanıyorum ya. Bu ne ya? Bu ne abi? Kapıyı nasıl açacağız? Bence böyle. Ses çıkararak mı böyle kapıyı açacağız?
Acaba onun tipi nasılmış lan? Ha, kıyafeti böyle lan, maske takmış. Vay, önünde de çekiç var. Bir yere gidiyor. Ha, takip edeceğim onu. Anne sikeyim, bunu geliyor. A, kutulara da saklanma var. Granny'deki gibi ya. Git git gitti gitti. Adam orada. Hı. Onu sikeyim. Beni yakalıyordu lan. Ya bunun kamerası keşke böyle olmasaydı. Ekrana kaydırma olsaydı ya. Bence dolapta saklanalım. Bence kısa süreliğinde gider bence. Kapının kilitleri böyle. Kapının kilitleri falan çok azmış ya. Birisi beni gördü. Onun sikeyim. Lan tuzak mı kurdu bu?
Oğlum adam oraya tuzak kurmuş, şerefsize bak. Bu arada bacak kırılma da var ha. Ha niye durdu? Hı. Gidiyor. Ha, buralardan falan geleceğim. İnsan beni görür. Oğlum sen beni nereden anladın? Kaç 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 kaç. Adam gelmedi. Hı? Tornavida lazım. Bu arada adam geliyor lan. Beni gördü mü? Yakalama sesi gelmiyor. Yanıma mı geliyor? Bu adamın evi de küçücük gibi ha. Arkana bakma, arkana bakma. Hiçbir şey. Boş. Yanıma mı geliyor? Beni gördü. Allah'tan yakalanmıyoruz ha. Çok iyi gidiyoruz. He, yanıma mı geldi lan? Oraya geldi. Çok iyisin. Bakın ya. Neden önce böyle bekleyek. İnsan benim nerede olduğumu anlar. Çıkak mı ki? Burada mı?
Arkadaşlar videoyu kestiğim için özür dilerim. Ablam bana seslenmişti. Neyse. Burada da çekiç gerekiyor galiba. Orada bir şey var. Komşunun sırları ve çok az gibi. Oğlum hiçbir eşya bulamıyorum lan. Evet oraya gidiyor. Adamsın be. Buralar boş. Aa, burada da saklanma dolabı var. Aa, çekiç buldum. Nice. Nice derken adam geliyor. Adam beni orada görür diye oradaki yatağa saklanmaya karar verdim. Gitmiş midir? Dur, adama yakalandığımda ne olacak? Adam bizi bu şekilde öldürüyormuş. Tamam. Orada reklam geldi. Reklam olsun. Hadi geç geç. Tamam, bu sefer dikkatli olmamız gerekiyor. Saklan dolaba kanka. Hadi git ya. Seninle uğraşmak istemiyorum. Ucuz atlattık lan. Yakalayamadı bizi mal. Alamadım. Ay!
Yanıma geliyor. Gördü mü ki beni? Hani... Ama bu oyun daha da korkunç gibi lan. Aa! Çok iyi. Alt. Son bir kilit kaldı. Gidiyor. Ha, oyun gayet güzel gibi. Masanın altına saklanabiliyor muyuz ya? Onları sikeyim. Az kalsın beni yakalıyor. Fake attım lan. Bu arada adam geliyor. Beni gördü, beni gördü, beni gördü.
Ah! Gidiyor. Evet. Bunun 4 tane malzemesi de var. Başardık. Orada 16 dakika olmuş lan. Ya. Yine reklam. Şimdi oyun o kadar da zor zor değil arkadaşlar. Yani çok kolay gibi. 4 tane malzemesi var galiba. Başka ne diyecektim? Yani oyun sadece bu kadar. Nostaljik bir oyun gibi. Arkadaşlar neyse, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Bay bay.